Yazın güneşini kavanozlara sakladığımız bu şeftali reçeli, sadece damakları şenlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda size en doğru bilgileri sunmak için bilimle buluşuyor. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası mutfağında, tam kıvamında, altın sarısı bir şeftali reçeli hazırlıyoruz. 1,5 kilogram şeftali ile başlayacağımız bu lezzet yolculuğunda, şeftalilerin lif ve C vitamini açısından zengin doğasını koruyarak nasıl harikalar yaratacağımızı göreceksiniz. Öncelikle şeftalilerinizi iyice yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyoruz. Unutmayın, hafif olgunlaşmamış şeftaliler, reçel yapımında daha diriliğini koruyan ve pektin oranı yüksek meyveler olduğu için tercih sebebidir. Bu da reçelin doğal kıvamını artırır. Eğer şeftalileriniz benimkiler gibi biraz daha olgunsa, kaynatma süresini iyi ayarlayarak dağılmalarını engelleyeceğiz. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde doğruyoruz. Olgun şeftalileri biraz daha iri bırakmak, pişerken dağılmamaları için iyi bir strateji olacaktır. Doğradığımız şeftalileri tencereye alıp, üzerine 1,5 kilogram şeftali için 4 su bardağı şeker ilave ediyoruz. Şeker, sadece tatlandırıcı değil, aynı zamanda reçelimizin uzun süre bozulmadan kalmasını sağlayan doğal bir koruyucudur. Şeftalilerin kendi suyunu salması için en az 2 saat, hatta vaktiniz varsa daha uzun süre dinlenmeye bırakın. Tencereyi ocağa aldıktan sonra ilk etapta nazikçe karıştırın. Kaynamaya başladığında kapağını tamamen açık bırakarak üzerindeki köpükleri bir kaşık yardımıyla almaya başlayın. Bu köpükler reçelin rengini ve raf ömrünü olumsuz etkileyebilecek hava kabarcıkları ve yüzeye çıkan proteinlerdir. Onları temizlemek, reçelinizin daha berrak ve dayanıklı olmasını sağlar. Yaklaşık 25 dakika kaynadıktan sonra 3 ila 4 damla taze sıkılmış limon suyu ekleyin. Limon suyu, hem reçelin jel kıvamına gelmesine yardımcı olan pektin salınımını hızlandırır, hem de şekerin kristalleşmesini engeller. Limon suyunu ekledikten sonra 5 dakika daha kaynatın ve ocağın altını kapatın. Reçeliniz sıcacıkken önceden sterilize ettiğiniz kuru kavanozlara doldurun ve kapaklarını sıkıca kapatarak ters çevirin. Bu işlem, vakum oluşturarak reçelinizin kış boyunca tazeliğini korumasını sağlar. Şimdi gelelim klinik beslenme danışmanı olarak önemli uyarılarıma. Şeftali reçeli, doğal meyve şekeri ve ilave şeker içerdiğinden, özellikle diyabet hastaları, insülin direnci olanlar ve kilo yönetimi yapan bireyler için porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Yüksek şeker içeriği nedeniyle aşırı tüketimden kaçınılmalı, dengeli bir beslenme planı içerisinde ölçülü miktarda yer verilmelidir. Hamile ve emziren anneler ile küçük çocukların şeker tüketimi konusunda doktor veya diyetisyenlerine danışmaları önerilir. Ayrıca, tarifte bahsedilen şeftali kabukları ve çekirdekleriyle hazırlanan içecek için dikkatli olunması gerekir. Şeftali çekirdekleri, amigdalin gibi siyanür glikozitleri içerebilir.
Her ne kadar pişirme ve kısa süreli bekletme bu bileşenlerin etkisini azaltabilse de, klinik beslenme danışmanı olarak, potansiyel riskleri minimize etmek adına içeceklerinizi sadece şeftali kabuklarıyla hazırlamanızı, çekirdek kullanmaktan kaçınmanızı şiddetle tavsiye ederim. Güvenliğiniz için bu ayrıntıya özel önem verin. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfaklarınızdan lezzet, sofralarınızdan sağlık eksik olmasın.